Değerli Müslümanlar, dünya hayatında en zor imtihan hangisidir diye soracak olsak, bunun ilk başında gelenlerden birisi de sevdiğimiz şeylerden harcamaktır. Çünkü insan kendisine bahşedilen, Allah'ın ona rızık olarak verdiği şeylerden vermekte zorlanır. Çünkü nefsi ve şeytan bunu istemez. Birçok vesveseyle ona birçok şeyi hatırlatır. Ancak Allah Celle Celaluhu sevdiğimiz şeylerden verme hususunu ortaya koyarken Adem Aleyhisselam'ın iki evladını bizlere örnek olarak sunar. Allah yoluna infak etmek yetmez. Allah yoluna infak ederken en iyisinden vermenin gerekliliğini ortaya koyarken Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ın iki evladının örneğini ortaya koyarken şunu belirtiyor. Rabbimiz Adem Aleyhisselam'ın iki evladından zekat istedi. Yani mallarından Allah için harcamalarını istedi. Ve o harcayacakları malı bir yere toplamalarını ve bunu Allah Celle Celaluhu'nun kabulünün bir göstergesi olarak gökyüzünden bir ateşin inip onları ne yapması, yok etmesini olarak ortaya koydu. Adem Aleyhisselam'ın bir evladı koyun çobanıydı, hayvancılıkla uğraşıyordu. Bir diğer evladı ise çiftçiydi ve çiftçilikle uğraşıyordu. İkisi de Allah yolunda vermesi gerekenleri verdiler. Ancak bir evladı, hayvancılık yapan evladı, hayvanların içerisinden en iyisini seçti ve Allah'a sundu. Bir diğeri de çiftçilik yapanı ise malının en kötüsünü seçti ve onu Allah'a sundu. Allah Celle Celaluhu da en iyisini sunanın malını kabul etti. Ve sonuç olarak, bunun bir sonucu olarak kıskançlık ve çekememezliğin sonucunda dünyada ilk kanın dökülmesine sebep oldu. Neyi görüyoruz burada? Allah Celle Celaluhu'nun bizlerden aldığı karşılık olarak ne bekliyor? En iyisinden vermek. Nitekim ayeti celilede لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça asla iyiliğe ulaşamazsınız diyor Rabbim. Sevdiğiniz şeylerden harcayacaksınız. Öyle döküntü, işe yaramaz şeylerden vermeyeceksiniz. Nitekim ikinci ayeti celile bu uyarıyı bizlere yapıyor. Ya eyyühellezine amenu enfiku. Ey iman edenler, Allah yolunda harcayın. Nasıl harcayın? Min tayyibati ma kesebtum. Kazandıklarınızın iyilerinden, temizlerinden, güzellerinden Allah yolunda harcayın. Kendinizin göz yumarak alacağı adi şeyleri de Allah'a infak olarak sunmayın diyor.
Şimdi bizler kendi hayatımızda yaptıklarımızı bir değerlendirelim. Belki biz yapmıyoruz ama birçok kardeşimiz yapıyor. Zekat verecek, hocam diyor benim şurada kalan malım var. Bundan versem olur mu? Ya başkasının satın almadığı bir malı sen onu sana bahşeden Allah için sunuyorsan sen Müslümanlığı anlamamışsın demektir. Satamadığın, elde kalan, tarihi geçmiş, bir işe yaramayacak malı sen tutup fakire sadaka olarak, zekat olarak veriyorsan, kendin için almadığın şeyi başkasına veriyorsan, o zaman Allah indinde bunun bir değeri olmadığı gibi büyük bir bedeli de vardır. Niye? Sen Allah Celle Celaluhu'nu kandırmaya kalkıyorsun. Haşa, Allah kanar mı? Allah aldanır mı? Böyle bir şey mümkün mü? Kimi aldatıyorsun? Kendini aldatıyorsun. Rabbim bunları asla kabul etmeyeceğini net bir şekilde ifade ediyor. Nitekim bu ayeti celile inince az önce bahsettiğim sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçekten iyiliğe varamazsınız ayeti celilesi inince ashab-ı kiram tutmuşlar en iyi mallarını Allah yolunda vermeye kalkmışlar. Ama bunu bile verirken Allah Celle Celaluhu sınır çizmiş. Nasıl bir sınır çizmiş? Bunun örneği olarak Ashab-ı kiramdan Ebu Talha radıyallahu anh'ın ifadesini görüyoruz. Yaptığı sadakayı görüyoruz. Ebu Talha ashabın içerisinde, ensarın içerisinde en çok hurmalı olan, ensardan en zengin Müslümanlardan biri. Ve birçok hurmalı olduğu gibi Mescid-i Nebevi'nin karşısında da güzel bir hurmalığı var. Beyraha denilen bir hurmalık ki içerisinde suyu var, güzel mamulü var. Allah Resulü de zaman zaman o hurmalığa girer, onun suyundan içer ve orada dinlendiğini ifade ediyorlar. Bu ayeti celile inince geliyor ya Resulallah, indi ayeti celile, en sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçekten iyiliğe ulaşamazsınız ifadesi gereği ben en sevdiğim bu hurmalığı Allah yolunda harcamak istiyorum ve sana tevdi ediyorum ya Resulallah diyor. Allah Resulü de öyle olmaz diyor. Bu çok değerli bir mal. Bunu ne yap? Bunu sen kendi etrafına paylaştır. Bu daha uygundur. Yani devlete almıyor, kime bahşettiriyor onu? Yakınlarına, akrabalarına bahşettiriyor. Bunu da neyi görüyoruz? Sevdiğimiz şeylerden harcarken bunları harcayacağımız en öncelikli yer neresi? Akrabalarımız, yakınlarımız. Ne yapacağız? Aynı Ebu Talha'nın yaptığı gibi o hurmalığı yakınlarına ve akrabalarına, amcaoğullarına paylaştırıyor ve onları ona bağışlıyor, onlara bağışlıyor. Bu da bizim yapacağımız hayr-ı hasenatın hangi kaideler ve kurallar mucibince yapılacağını gösteren en iyi örneklerden biri. Ne yapacağız? Allah için en çok sevdiğimiz şeylerden Allah yolunda bahşedeceğiz.
Bizler bunu yaparken de asla Allah'ın rızasının dışında bir hedef belirlemeyeceğiz. Şimdi Hoca Efendi bir anlatıyor. Diyor ki adam diyor 5 lira 10 lira verecekse gizli gizli çaktırmadan diyor kasaya koyuyor parayı diyor. Ama şöyle büyük bir rakam olduğu zaman diyor böyle havalandırıyor, gösteriyor diyor. Bak ben bu parayı verdim. Böyle olmaz. Böyle olmaz. İşin içine riya girerse, işin içerisine menfaat ve çıkar elde etmek için araç olarak kullanmak girerse o hayırdan hiçbir karşılık alamayacağın gibi kibirin sebebiyle büyük bir bedelle karşı karşıya kaldığın gibi imansız gitmeyle karşı karşıya kalırsın. Niye? Şeytanı yok eden neydi? Kibriydi. Bizi de yok eder. Şimdi bakıyoruz, Ramazan geliyor. Allah hayırlarımızı, hasanatımızı şimdiden kabul eylesin. Ancak yaptığımız işte asla kimseyi ezmeyeceğiz. Asla kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Bir elin verdiğini öbür el görmeyecek şekilde vereceğiz. Ha, Rabbimiz kıstas koymuş. Açıktan verirseniz bunda da sizin için bir hayır vardır. Ancak ne için? Birilerine örnek olsun, teşvik olsun niyetiyle verirsen bunda problem yok. Ama adam almış koliyi, elinde telefon, elinde fotoğraf makinesi, şak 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 fotoğrafı çekiyor. Üzerine amblemini koymuş, firmasının reklamını koymuş. Kardeşim sen sadaka veriyorsun, zekat veriyorsun. Reklam yapmıyorsun ki, ne işi var ambleminin üzerinde? Hiçbir yazı olmasın kutunuzun üzerinde. Verdiğiniz parayı verirken geceliğin verin, kimse sizi görmesin. Alan kimseye mağdur olmasın diye gerekirse zarfla koyun, adama göstermeden verin. Niye? Çünkü mesele nedir? Bu senin borcun, senin vermen gereken ve yapman gereken bir ibadet. İbadetin özünde ise samimiyet olmalı. Samimiyetin olmadığı hiçbir şeyin Allah katında bir değeri olmaz. Şöyle düşünün. Münafıklar vardı Allah Resulü'nün etrafında, arkasında. 5 vakit namaz kılıyorlardı bunlar. Kur'an okuyordular bunlar. Bunlar okudukları Kur'an'dan, yaptıkları ibadetlerden, kıldıkları namazlardan bir şey almaları mümkün mü? Özüne inmemiş çünkü iman etmemiş. Ediyor gibi gözükmüş. Bunların Allah katında bir değer bulması mümkün mü? Onların durumunu Allah belirtirken ne diyor? Cehennemin en dibinde onlar yer alacak diyor münafıklar. Mesele neymiş? İbadetin nasıl yapıldığı değil, hangi niyetle yapıldığı, hangi manayı taşıdığı, nasıl verildiği ve kimseye karşı bir üstünlük vesilesi kılmadan verildiği meselesidir. Maalesef bizler bugün bunu gerektiği gibi yapamadığımız için birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalıyoruz. Şu unutulmamalı. Zekat veren kimse karşı taraftakine iyilik yapmıyor. Borcunu veriyor.
Borç. Bu senin borcun. Malının borcu temizlenmesi için bir vesile. Allah Celle Celaluhu diyor, zekat vererek malınızı temizleyin diyor. Sen malını temizlerken, borcunu verirken karşı tarafı ezmen mümkün mü? Normal şartlarda borç alan bir kimsenin böyle bir şey yapması mümkün müdür? Değildir. Öyleyse sen de bunu verirken bu düşünceyle vereceksin. Eğer bunu böyle yapmadığımız takdirde o zaman Allah Celle Celaluhu sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçekten iyiliğe ulaşamazsınız ayeti celilenin mucibince iyiliğe ulaşamayan, Rabbimizin rızasını kazanamayan sadece şekilden ibaret bir ibadet yapmış oluruz ki Allah katında değer bulmadığı için bizi yarın huzuru mahşerde iyilik beklerken, cennet beklerken cehenneme sürükleyen bir vesile olur diye hatırlatıyoruz. Rabbim gerçek manada Allah yolunda sevdikleri mallardan harcayan kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri riyadan ve gösterişten muhafaza eylesin. Rabbim yaptığımız ve yapacağımız iyilikleri dergahında kabul ve makbul eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.